Bugün masamızda senin için oldukça iddialı bir metin var.
Evet.
Paylaştığın kaynak Yay burcu için yeni bir başlangıç, finansal özgürlük ve mutluluk vaat ediyor.
Oldukça iddialı başlıklar.
Kulağa bir film afişi gibi geliyor, değil mi? Metnin ana vaadi, yani ilk bakışta çok net.
Hı hı.
Eski yüklerden kurtul, tertemiz bir sayfa aç ve hayatının kontrolünü tamamen eline al.
Klasik bir kişisel gelişim vaadi gibi duruyor ilk başta.
Aynen ama biz bu parlak vaatlerin biraz daha derinine ineceğiz. Bu metin sana geleceği mi söylüyor yoksa aslında geleceği inşa etmen için bir tür kullanım kılavuzu mu sunuyor?
Çok güzel bir soru.
İşte bugün bunu didik didik edeceğiz.
Kesinlikle, çünkü bu ayrımı yapmak çok önemli.
Neden?
Eğer bu bir gelecek tahmini ise arkana yaslanıp beklemen yeterli. Ama eğer bu bir motivasyon manifestoysa o zaman kollarını sıvaman gerekiyor demektir.
Anladım.
Analizimiz boyunca özellikle kelimelerin seçimine, sunulan vaatlerin hangi gizli koşullara bağlandığına ve bunun senin hayatında nasıl bir karşılığı olabileceğine odaklanacağız. Yani bu bir fal değil.
Bir yol haritası analizi.
Tam olarak o. Metnin şifrelerini çözmeye çalışacağız.
Harika. O zaman ilk şifreli bölümle başlayalım. Eski yüklerden kurtulmak.
Başlayalım.
Metinde aynen şöyle diyor. Hayatınızdaki eski yüklerden, sizi yoran insanlardan ve işlerden kurtuluyorsunuz. Bu cümleyi okuduğunda insanın omuzlarından böyle görünmez bir ağırlığın kalktığını hissetmemesi imkansız.
Evet, bir ferahlama hissi veriyor.
Sanki evren senin adına bir bahar temizliği yapıyor ve bütün o tozlu, ağır eşyaları kapının önüne koyuyor. Bu fikir çok rahatlatıcı.
O rahatlama hissi metnin ilk kancası zaten. Çok doğru bir tespit. Ancak kritik soru şu. Bu kurtulma eylemi gökten zembille mi iniyor?
Evet, asıl mesele o.
Elimdeki verilere göre metin kurtuluyorsunuz diyerek edilgen bir fiil yapısı kullanıyor. Bu sanki olayların sana rağmen, yani senin dışında geliştiği izlenimini veriyor.
Hı hı.
Fakat dilin bu şekilde kullanılması genellikle psikolojik bir tekniktir. Aslında bu çok güçlü bir eylem çağrısı olabilir.
Yani.
Yani metin, evren senin yerine halledecek demek yerine, artık bu yükleri bırakma zamanın geldi, harekete geçmen için tüm koşullar uygun diyor olabilir.
Bir dakika, bu ilginç bir bakış açısı. Ama bu biraz da tehlikeli bir yorum, değil mi?
Nasıl yani?
Yani metni okuyan biri, yıldızlar söylüyor diyerek yeterince düşünmeden işinden istifa edebilir veya ne bileyim uzun süreli bir ilişkisini bitirebilir. Bu astrolojik izin verme anı bir sorumsuzluğa yol açabilir mi?
Bu çok yerinde bir soru ve metnin potansiyel risklerinden biri bu. Elbette böyle bir tehlike var.
Evet.
Ancak metnin gücü de tam burada yatıyor.
Düşünsene, hayatımızdaki yoran insanları veya bizi tatmin etmeyen işleri, bunları hayatımızdan çıkarmak pasif bir bekleyişle olmaz.
Doğru.
Bu bilinçli ve bazen acı verici kararlar gerektiren aktif bir süreçtir. Bu metin, o zor kararları almak için ihtiyaç duyduğun psikolojik izni veriyor aslında.
İzin.
Evet, bak yıldızlar bile aynı hizada şimdi tam zamanı diyerek o adımı atman için seni cesaretlendiriyor. Psikolojide biz buna katalizör deriz. Yani zaten içinde var olan, belki de bastırdığın bir isteği harekete geçiren dış bir etken. Bu metin o kıvılcımı çakıyor sadece. Arzuyu o yaratmıyor. Sadece zaten orada olan, harekete geçmek için bir işaret bekleyen arzuyu serbest bırakıyor.
Anladım. Yani metin aslında bir yangın başlatmıyor, sadece zaten için için yanan, belki dumanı tüten bir şeye körükle gidiyor.
Aynen öyle.
Bu yüklerden şikayetçiydin, değil mi? İşte sana bunları bırakman için mükemmel bir gerekçe ve kozmik bir onay diyor.
Tam olarak bu.
Bu sorumluluğu evrene atmak yerine evrenin desteğini arkana alarak sorumluluğu üstlenmek gibi bir şey o zaman. Bu yorum metni çok daha güçlendirici bir hale getiriyor.
Kesinlikle. Ve tabii ki metin bunu kulağa çok kolay geliyor gibi sunuyor. Kurtuluyorsunuz, bitti gitti.
Evet, sanki tek bir fiille her şey hallolmuş gibi.
Ama hepimiz biliyoruz ki toksik bir arkadaşla bağları koparmak veya güvenli ama ruhunu emen bir işten ayrılmak, korku, hatta bir tür yas süreci içerir.
Çok zor.
Metnin buradaki asıl işlevi, sürecin zorluğuna rağmen bunu yapma arzunu onaylamak ve meşrulaştırmak. Sanki hareket halindeki bir trene atlamak gibi. Tren zaten gidiyor, senin tek yapman gereken cesaret edip bir adım atmak. Kurtuluyorsunuz kelimesi, sürecin zaten başladığını ima ederek o ilk adımı kolaylaştırıyor.
Peki, diyelim bu cesur adımı attık, o yükleri geride bıraktık. İnsan o yükleri bıraktıktan sonra kendini bir boşlukta da hissedebilir.
Tabii ki.
Şimdi ne olacak sorusu belirir. Sanırım metnin bir sonraki vaadi, finansal özgürlük, tam da bu boşluğu nasıl dolduracağımıza dair bir ipucu veriyor.
Çok güzel bir bağlantı kurdun. Çünkü özgürlük sadece bir şeyden kurtulmak değil, aynı zamanda bir şeye doğru hareket etmektir.
Evet.
Metindeki ilgili cümle şöyle: finansal özgürlük size sadece para değil, aynı zamanda hayatınızın kontrolünü tamamen ele alma gücü de verebilir.
İşte bu cümle çok önemli.
Burada analiz edilmesi gereken kilit kelime kesinlikle para değil, kontrol. Metin çok zekice bir hamleyle parayı nihai bir amaç olarak değil, kontrolü sağlayan bir araç olarak konumlandırıyor.
Bu kontrol meselesi bende bir anı canlandırdı.
Yıllar önce sevmediğim ama faturaları ödemek için katlandığım bir işte çalışırken hissettiğim tam olarak buydu. Otonomi eksikliği.
Hı hı.
Hayatımın direksiyonunda ben yokmuşum gibiydi. Sabah kaçta kalkacağıma, ne giyeceğime, günümü kimlerle geçireceğime başkaları karar veriyordu. Sorun aslında kazandığım para değildi, o parayı kazanmak için vazgeçtiğim seçeneklerdi.
Seçenekler, evet.
Metnin bu noktaya parmak basması çok zekice çünkü sorunun para olmadığını, seçeneklerinin olmaması olduğunu anlıyorsun.
Senin bu deneyimin konunun tam kalbi aslında. İnsanların temel arzusu genellikle salt zenginlik değildir. Asıl aradıkları şey hayatları üzerinde söz sahibi olma hissidir. Yani otonomi.
Otonomi.
Para bu otonomiyi sağlayacak en güçlü araçlardan biri olduğu için bu kadar arzu edilir. Bu bir arabanın yolcusu olmakla şoförü olmak arasındaki fark gibidir.
Güzel benzetme.
Yolcu konforlu olabilir, manzarayı izleyebilir ama nereye gidileceğine, hangi müziğin çalacağına, nerede mola verileceğine şoför karar verir. Metin sana artık direksiyona geçme zamanı geldi diyor.
Bu arada bu kontrol hissi sizin için ne ifade ediyor? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sohbetimiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Böylece sonraki analizleri kaçırmazsınız.
Evet, yorumları merakla bekliyoruz.
Ve bu direksiyona geçme eylemi herkes için farklı bir anlama geliyor.
Kesinlikle.
Senin için bu belki kendi işini kurmak, belki dünyayı gezmek için bir bütçe oluşturmak, belki de sadece ay sonunda faturaları düşünmeden uyuyabilmek demek.
Aynen öyle.
Mesele milyoner olmak değil, kendi hayatının senaryosunu yazabilecek kadar seçeneğe sahip olmak.
Tam olarak bu. Ve bu bakış açısı senin finansal hedeflerini yeniden düşünmen için de bir fırsat sunuyor. Belki de kendine sorman gereken asıl soru nasıl daha çok para kazanırım değil, hayatımın kontrolünü geri kazanmak için finansal olarak neye ihtiyacım var olmalı?
Nedir? Arada çok büyük bir fark var.
Devasa bir fark. Birincisi seni sonsuz bir biriktirme ve hırs döngüsüne sokabilirken, ikincisi belirli ve anlamlı bir hedefe, yani yeterlilik noktasına işaret ediyor. Metin seni bu ikinci daha sağlıklı ve daha ulaşılabilir soruya yönlendiriyor.
Bu yeterlilik noktası fikri çok önemli. Çünkü o noktaya ulaştığında, yani kontrolü eline aldığında insanın varmak istediği bir yer oluyor.
Hı hı.
Metin bu nihai hedefi de çok net bir şekilde tanımlıyor: mutluluk. Nihai vaat şu: bu yeni başlangıç size derin bir iç huzuru ve kalıcı bir mutluluk getirebilir.
İşte büyük ödül.
Evet, hepimizin peşinde olduğu o büyük ödül. Yüklerden kurtulduk, direksiyona geçtik ve şimdi de gün batımına doğru mutlu mesut gidiyoruz.
Ama metin burada durmuyor ki en ilginç kısmı da bu.
Öyle mi?
Bu vaadi havada bırakmıyor, hemen ardından bir reçete sunuyor. Şöyle diyor, Benim size tavsiyem bu dönemde kendinize yatırım yapmanız, yeni hobiler edinmeniz ve ruhunuzu besleyen şeylere odaklanmanızdır.
Ha, evet.
İşte burası metnin astrolojik bir kehanetten çıkıp kişisel gelişim manifestosuna dönüştüğü an. Metin, mutluluğun gökten bir lütuf gibi inmeyeceğini, bu saydığı eylemlerin bir sonucu olarak ortaya çıkacağını söylüyor.
Yani evren aslında kişisel gelişim koçluğuna soyunmuş, öyle mi? Kenardan hadi yay burcu yapabilirsin, biraz kendine yatırım, biraz yeni hobi, olacak bu iş diye bağırıyor.
<laughs> Şakayla karışık, evet, tam olarak öyle.
Şaka bir yana, insanlar genellikle mutluluğu dış etkenlere bağlamaz mı? Terfi edince, tatile çıkınca, doğru insanı bulunca mutlu olacağını düşünür. Metin bu beklentiyi tamamen tersine çeviriyor ve mutluluğun sorumluluğunu doğrudan sana yüklüyor. Bu biraz ağır bir yük değil mi?
Haklısın. İlk bakışta bu oldukça ağır bir sorumluluk gibi gelebilir. Ne yani, mutlu olmak da mı benim görevim, zaten yeterince derdim yok mu, diyebilir insan.
Evet diyebilir.
Toplum bize sürekli mutluluğun bir varış noktası olduğunu, belirli şeylere sahip olunca kazanılacak bir madalya olduğunu öğretir.
Kesinlikle.
Metin ise bu denklemi bozuyor ve evet, bu ilk başta korkutucu gelebilir ama üzerinde düşündüğünde aslında inanılmaz derecede özgürleştirici bir fikir.
Nasıl yani?
Eğer mutluluk dış koşullara bağlıysa, sen o koşulların bir kurbanısın demektir. Ama eğer mutluluk senin eylemlerinin bir sonucuysa, o zaman kaderinin kaptanısın demektir. Mutluluğunun anahtarı patronunun, eşinin veya banka hesabının cebinde değil, senin elinde.
Kaderinin kurbanı değil, kaptanısın. Bu çok güçlü bir ayrım.
Çok.
Ve metindeki tavsiyelere bakınca kendine yatırım yap, yeni hobiler edin, ruhunu besle. Bunlar astrolojiden tamamen bağımsız evrensel prensipler.
Tabii ki.
Herhangi bir psikoloji veya felsefe kitabında bulabileceğin temel hayat dersleri bunlar. Metin astrolojik bir ambalaj içinde çok kadim bir bilgelik sunuyor aslında.
Hı hı.
Mutlu olmak istiyorsan oturup bekleme, kalk ve ruhunu doyuracak eylemlerde bulun.
Aynen öyle. Mutluluk bir varış noktası değil, o yolculuğun kendisi. Ruhunu besleyen şeyleri yaptığın her an zaten mutlusun demektir. Metin bunu çok dolaylı ama etkili bir şekilde anlatıyor. Bu da bizim metnin son ve bence en can alıcı cümlesine getiriyor.
Evet, bütün bu analizi özetleyen o son vuruş. Unutmayın, en büyük lüks mutlu olmaktır.
İşte bu.
Bu cümlenin sadeliği ve derinliği çok etkileyici. Bütün o eski yükleri atma çabası, finansal özgürlük arayışı, kontrolü ele alma mücadelesi, hepsi bu tek amaca hizmet ediyor.
Aynen.
Lüksü pahalı arabalarla veya büyük evlerle değil, bir içsel durumla tanımlıyor.
Bu cümleyi tüm analizin bir özeti olarak görebiliriz.
Bu metni bir bütün olarak ele aldığımızda astrolojik bir kehanetten çok daha fazlası olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Kesinlikle.
Bu metin, okuyucusunu güçlendiren, ona eylem sorumluluğu veren ve nihai hedefin materyal bir zenginlik değil, içsel bir durum olan mutluluk olduğunu hatırlatan bir manifesto.
Çok güzel özetledin.
En başında sorduğumuz soruya dönersek, bu bir tahmin değil, bu bir eylem planı. Ve en güzel yanı ne biliyor musun? Burcunun yay, başak veya balık olması hiç fark etmez. Bu mesajlardan herkesin alabileceği güçlü bir ders var.
Gerçekten de öyle. Gördüğün gibi paylaştığım bu kısa metin aslında geleceği söylemekten çok geleceği inşa etmek için bir motivasyon kaynağı sunuyor.
Evet.
Üç adımlı net bir çağrı var burada. Birincisi, seni aşağı çeken şeyleri hayatından çıkarma iznini kendine ver.
Hı hı.
İkincisi, hayatının direksiyonuna geçmek için somut adımlar at ve finansal durumu bunun bir amacı değil, aracı olarak gör.
Kesinlikle.
Üçüncüsü ve en önemlisi, mutluluğun pasif bir bekleyişle değil, ruhunu besleyen aktif eylemlerle bizzat senin tarafından yaratıldığını anla.
O zaman sana ve bizi dinleyen herkese son bir soruyla bitirelim mi?
Lütfen.
Bu sohbetin ışığında, bu metni artık bir kehanet olarak değil de kişisel bir eylem planı olarak kabul etseydin, atacağın ilk somut adım ne olurdu?